Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz biraz sinirliyiz. <laughs> Her zamanki gibi, daha doğrusu biraz yatıştı sinirim ama yine de bugün çok felaket sinirli bir gündü. Akşam oldu neredeyse. Bugün sabah size merhaba diyemedim. Çünkü sabah saat sekizde mi kalktım, dokuzda mı kalktım tam hatırlamıyorum. Sabahtan öğlene kadar T T Net'le uğraştım. T T Net'le başım dertte arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Sürekli çocukların canlı dersleri saat dokuzda başlıyor. Hatta sekiz buçukta başlıyor Tutku'nunki. Sürekli kopma, sürekli kopma. Yani canlı dersten atıyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor. Tabii doğal olarak çocuklar da beni yiyorlar. Ben de <laughs> ben de müşteri hizmetlerindekileri yiyorum. Yani aşağı yukarı bir yaklaşık bir yedi sekiz defa aradım T T Net'i. Dün de aramıştım. Dün de aynı şekilde sorunluydu. Akşam video atmıştım. Normalde sabaha kadar yükleniyordu. Yüklenmemiş. yüzde on falan yüklenmiş. Yüklenmemiş. İyice tepemin tası attı. T T Net'i aradım. Twitter'dan yazdım. Sonrasında işte dönüş yapıldı. So- bayağı bir saydırdım yani şeyde müşteri hizmetlerine. Artık benim ne kadar sinirli olduğumu şey yapınca, ciddi olduğunu anlayınca taahhütümün bitmesine dokuz ay var. dokuz ay olmasa hemen kapatacağım. Yani başka bir şeye geçmeyi düşünüyorum ama maalesef taahhüt sıkıntı yani. İşte yani biliyorsunuzdur zaten bu tür sorunları. Sonra neyse bir ekip göndermişler. Geldi ekip, şeye baktı, kutuya baktı. Sonra çıktı modeme baktı. Yani T T Net modem sıkıntılı diyor. Modemin şeyi, şirketi, hattınız yani T T Net sıkıntılı diyor. O ona atıyor, o ona atıyor. En sonunda çıldırdım artık. Dedim yani ne yapacaksanız yapın. Yani sonuçta siz sorumlusunuz. Ne yapacaksanız yapın. Bilmiyorum işte bir şeyler söyledi. Bakalım o modemin ışıklarının sönmesini falan videosunu çekip atacağım. Eğer yani olmadığı şey yapacaklarmış. İşte modem deneyeceklermiş, başka modem. Eğer o modemde de aynı sıkıntı yaşanıyorsa hattan diye düşüneceklermiş. Eğer olmazsa modemi değiştirmemiz gerekiyormuş falan filan işte her neyse. Size şunu göstereyim dedim. Bunu başına geçince aslında video çekmeye hiç şeyim yoktu. Sinirli sinirli video çekmek istemiyorum. Size de yansıtmak istemiyorum ama biraz sakinleştiğimi hissettim. Ondan sonra dedim ki merhaba diyeyim. Çünkü eksik hissediyorum. Yani mesela bugün video olmayacak. Yüklenmiş video olmayacak. Yani akşam Canlı yayın yapacağım ama yine de sıkıntı yani. Sonuçta bir ben planlı şeyleri böyle planının bozulmasına, yani böyle ciddiyetsiz işlere çok sinir oluyorum. O yüzden sıkıntı yani. Her neyse, fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Şunu da Recep getirmişti bir yerde. Çok güzel bir şey ama kullanamıyoruz yani. Çok güzel bir şey. Şu etrafında da vardı böyle şey, boncuklu şeyleri. Şurayı biraz kopmuştu, kopukluklar vardı. Bir de bu kaynaklı, yani öyle birbirine takmalı falan değil de kaynaklı. Kaynaklı olduğu için kop-, kopuk yerleri çok çirkin duruyor. Şurayı ben aldım komple. Şimdi tozunu alacağım, sileceğim güzelce. Şu şeyleri biraz kopmuş gibi. Şu içindeki bazı ışıkları yanmıyor. Bunları Recep'e tamir ettireceğim. Bunun da ampulü yok. Bu yanınca çok güzel oluyor gece. Harika oluyor yani. Müthiş bir dekora, deka-, dekor sağlıyor. Bunu diyorum tamir ettireyim. Bilmiyorum artık çocukların odasına mı koyarız? Çocukların abajuru yok zaten. Ya Tutku'nu ya Ozan'ın odasında komodinin üstüne koyayım diyorum. Bilmiyorum, bakalım bir şuralarını falan tamir ettireyim de. Yani oraya koyuyorum kalabalık, oraya koyuyorum kalabalık, oraya koyuyorum kalabalık. En olmadı diyorum şu mutfağın, o benim koltuk var ya tekli, onun arkasında priz var. Oraya koysam da olur aslında. Gözükmez ama en azından gece ışığı falan güzel olur bence. Ya da şu difrizin şeyin, derin dondurucunun üstüne mi koysam? Oradaki priz de devamlı kullanılıyor. Olmaz yani, bilmiyorum. Her neyse bir yer bulurum ben ona. O bozulan televizyonun yerine koysam da olur sanki ya. Bilmiyorum artık, bir yaptırayım da güzelce sileyim. Tozunu falan alayım iyicene. O merdiven başı da çok kötü olmuş. Oranın da onarılması lazım. O şeyin, yatağın başlığını koyduk oraya, aşağı inecek. O satılacak oraya. Birkaç parça bir şeyler daha var. Kalabalık kalabalık <laughs> Recep. Recep sağ olsun yani. Eline geçeni getiriyor. Her neyse. Elekçi karısı gibi. Şimdi orkidem vardı biliyorsunuz, hasta. O, ona da canım sıkıldı biraz. Yaprakları tamamen döküldü. Sadece kökleri kalmış. Tarçınlı bir şeyler yapıyordum kaç gündür. Aynur Hanım'a sormuştum. Şey dedi bana. İşte mantar ilacı kullanılması lazım. Mantar olmuş demiştim. Mantar ilaçlarının fiyatlarına baktım. yirmi gram mantar ilacı elli lira. Yani elli liraya yeniden orkide alınabilir. O kadar parayı vermeye kıyamadım açıkçası. Bir de kesin iyileşeceği de garanti değil. O yüzden sadece tarçınlı bir tarif uyguladım. Onun da yaprakları tamamen döküldü. Kökler şu anda sağlıklı duruyor ama tekrar bir şey verir mi bilmiyorum. Poşete geçirdim öyle. Biraz ağzını açtım, koydum. Aynur Hanım da dedi sulamaya, düzenli sulamaya devam edin dedi. Belki yavru verir dedi.
Bilmiyorum ne olur. Bir de bu çekiliş menekşeleri vardı güzellerim. Onları da <laughs> dört ayı geçti. dört ayı geçti, hala daha bebek vermedi. Şimdi soranlar oluyor takipçilerimden. Çok değerli, kıymetli takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. Onlara çok değer verdiğim için, yani size <laughs> size çok değer verdiğim için bu da beni şey yapıyor yani. Nasıl diyeyim? Geriyor, gerginleşiyorum. Hani eğer bebek vermiş olsaydı şimdiye kadar çoktan yani yerine ulaşmış, hatta o şeyine bile alışmış, adapte olmuş olacaktı sahiplerinin evine. Ama hala bebek yok. Geçenlerde dediğim işte bir ay falan oluyor. Bir tane şey dikmiştim, yaprak dikmiştim. Tam tarih hatırlamıyorum da bir ay falan oldu işte. Yani fazlası olmadı. Bir ay falan oldu. Bebek vermiş yaprak. Çok ilginç. Aynı yapraktan o çekiliş için diktiğim yapraklarda da var. Yani aynı anaç kökten, aynı anneden olan yapraklardan şeyde de var. Çekiliş şeylerinde de var. Kutularında da var ama hiçbir kıpırtı yok. Bazıları hatta şey yaptı zaten, eridi, kurudu. Onları da şimdi size göstereceğim zaten. Sizin de merakınız gitmiş olsun ne alemde diye. Yani benlik bir durum yok canlarım, güzellerim. Yoksa şimdiye kadar gönderirdim biliyorsunuz. Şey yok yani bende. Kasıtlı olarak yaptığım bir şey yok. Ama şunu da belirteyim. Bu sera olaylarından, yani bu yaprak seralama olaylarından ben hiç ama hiç memnun kalmadım. Ben şimdi size göstereceğim zaten. Ben hep bardakta büyütüyordum, yetiştiriyordum ya da küçük saksılara dikiyordum. Onlar da çok güzel bebek veriyor hemen. Sıcaklardan diye düşünüyordum ben bebek vermemesini, yaz mevsiminden dolayı falan diye düşünüyordum ama kesinlikle sıcaklarla alakası yokmuş. Yani o bir ay önceki diktiğim yapraktan bunu çok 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 daha iyi anladım yani. Şimdi size onları da göstereyim. Bu arada o modem sıkıntısını da şeyini niye değiştirmiyorsun falan diye düşünenler olabilir. Modemler dört yüz liraymış. Yani bu teknik servisin, T T Net'in teknik servisinin söylediği fiyat öyle. Yani dışarıdan da alınsa, T T Net'ten de alınsa dört yüz liraymış. Bir de dokuz ay kalmış şeyime, taahhüdümün bitmesine. dört yüz lira vermeyi de çok şey görmedim açıkçası. Onu da belirteyim. Aklınızda olsun, modemler çok pahalı. Her neyse güzellerim. Evet güzellerim. Gördüğünüz gibi çekiliş yaprakları. Bakın şuradakiler eridi. Attım ben onları. Sadece şunlar sağlıklı duruyor. Sadece bu tam anlamıyla dördü de Sağlam duruyor. Şunlarda da yine bakın bunun yarısı eridi. Şu gene sağlıksız. Burada bir tane daha vardı. O da eridi. Bunun da yine bir tanesi eridi. Dört tane yaprak dikmiştim ben bunlara. Hiç memnun kalmadım. Hiç yani bu kutu olayından hiç memnun kalmadım. Dört ayı geçti. Geçti yani dört ayı. Hala bekliyoruz. Daha kaç ay bekleyeceğiz bilmiyorum. Hiçbir şekilde kıpırtı yok. Köklenme olmuş mu? Olmuş. Çünkü neden anladım? Şuradan eriyen şeyler vardı. Yapraklar. Onları ben söktüm. Yani artık ölmüş gibi bir şeydi. Onları çıkardım. Baktım kökleri bayağı köklenmiş ama bebek verene kadar eridi zaten. Yani bu kadar uzun süre böyle durup da yaprak ne? Şimdi ben kapakları açtım. Artık kapatmıyorum. Yaklaşık bir, bir haftadır artık kapatmıyorum. Ne olacaksa olsun dedim. Açıkta dursun dedim. Kapatmıyorum artık kapaklarını. Bir de şunu göstereyim size. Bakın ben bunu bir ay oldu dikeli. Bir ay oldu. Hemen bebek verdi. Görüyor musunuz? Bakın bunun annesiyle şunun annesi aynı. Aynı yani. Aynı anaç kökten geliyorlar. İkisi de aynı. Hani şeyden menekşeden desem bakın ne kadar sağlıklı duruyor maşallah şey. Yaprak ve bebek verdi. Bir de buna bakın. Yani öldü ölecek dikerken bunlar da sağlıklıydı. Gayet güzel yemyeşildi. Ama gördüğünüz gibi hiç öldü ölecekler yani. Bunlar bebek veremeden ölecekler herhalde. Neyse sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok yani. Yani olanla ölene çare yok demişler. Hiç problem yok. Bakın burada bir sürü <laughs> yedek, bir sürü yedek yaprak diktim. Bunlar tuttular. Tutmayanları zaten çıkardım. Aşağı yukarı bir on tanesi falan tutmadı. Onları çıkardım. Şu anda bunlarda bir sıkıntı yok. Bakalım ileriki zamanlarda eğer bir şey olmazsa. Henüz bakıyorum. Yani bakın şu perletteki bile gayet dinç duruyor. Bir tane denemelik perlete dikmiştim hatırlıyorsanız. Şunlara bakın. Bakın bunlar tutundular. Olsun yani tutunmayan da olursa olabilir. Hiç problem değil. Yeniden dikeriz. Bakın sinekler uçuşuyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi ben burada güneş görmüyor burası. Aydınlık ama güneş görmüyor. Suladığım zaman doğal olarak sineklenme oldu. Bakın şu sinekleri görebiliyor musunuz? Küçük küçük sinekler. Bakın görüyor musun bu? Bakın. Sineklenme var. Küçük küçük sineklenme var.
Yani doğal o sineklerden hiçbir şey olmaz. Hiç yani o sineklerden bir şey olmaz yani. O sineklere takılmayın fazla. Burada sadece işte fazla nemlice kaldıkları için sineklenme olmuş. Ben onları zaten önemsemiyorum. Dediğim gibi şunlardan hiç çıkmazsa bekleyeceğim. Biraz daha bekleyeceğim. Bekliyorum bakalım. Bekliyorum. Ölene kadar bekleyeceğim bunları. Ya ölecekler ya bebek verecekler. Eğer bir şey çıkmazsa bunlardan sizi, yani bu bekleyen güzel takipçilerimi mağdur etmeyeceğim. Şunlardan bir şeyler yapacağız artık. Sonuçta onlar da zaten aynı annelerden geliyor bunlar da. Bunlar da aynı. Hiçbir değişiklik yok. Biraz karışık olur renkleri. Tam bilmiyorum hangisi hangi renk ama şansınıza artık zaten hepsi de güzel yani o menekşelerin. Ama şu yani bir ay, tam tamına bir ayda bebek vermesi beni çok şaşırttı. Ucunu göstermesi tam bir ay sürdü. Şimdi bu, bu hale gelmesi de bir işte bir hafta falan oldu sanırım. Bir hafta mı oldu? Yalan olmasın. on gün mü oldu? Ama ucunu göstermesi tam bir ay sürdü. Böyle bakın şu saksılarda, altını da göstereyim. Şöyle saksılarda çok güzel bebek veriyor yapraklar. Yani böyle bardaklarda da oluyor. Ben bu bardakların altını deldim geçen gün. Gösterebiliyor muyum? Bakın deldim geçen gün. Yani sulama çok olursa beni uğraştırmasın çok diye. Tepsiyi de biraz şey yaptım şöyle. Ne derler? Şu tarafını biraz yükselttim. Altına destek koydum. Yani suladığım zaman onlardan akan drenaj suyu şuraya biriksin diye. Uğraşmamak için altlarını deldim. Hani çürüme falan olmasın diye. Ama şu saksılar, yani şu küçük saksılar daha şey iyi. Çok güzel. Bu daha iyi yani. Tavsiyem size böyle küçük saksılara dikin. Daha iyi oluyor. Burada üç dört tane bebek var zannedersem. Tam emin değilim ama öyle gözüküyor. Yani size tavsiyem böyle küçük saksınız varsa böyle küçük saksıya dikin menekşenizi. Bir de yani bu şey olaylarına hiç girmeyin bence. Ben açıkçası hiç memnun kalmadım. Memnun kalan varsa da bir şey diyemeyeceğim. Ben hiç ama hiç memnun kalmadım bundan. Bir daha bunu kesinlikle yapmayı düşünmüyorum. Katiyen yani. Bunu ben sadece işte kargoyla falan kolay gitsin, işte kolaylık olsun diye yaptım. Ama böyle olacağını bilseydim kesinlikle böyle yapmazdım. Emin olabilirsiniz. Geçen gün Tutku da yaprak dikti. Alıştırıyorum onu.
Şimdi onu da göstereceğim size nasıl diktiğini, ne yaptığını. Kendi odasına koydu güzellerim. Bakın burası hiç güneş görmüyor. Kuzey cephe. Yani şöyle pencereden aydınlık görüyor ama güneş görmüyor. Tutku'nun odası burası. Çok şey yapıyordu, istekliydi. Ben de böyle yapraklar vardı. Şu saksıda da toprak vardı. İyi dedim, dik hadi. Kendisi dikti bunları. Ne kadar oldu? Bir hafta oldu, tutundular. Yani tutunmasalar zaten belli olurdu. Çürüme falan olurdu. Tutundular diye düşünüyorum. Çünkü sert duruyorlar. Bakalım bunlar nasıl bir gelişim sağlayacak. Onların da devamında, yani ilerleyen zamanlarımızda size göstereceğim güzellerim. Şu anda bir sıkıntı yok gibi duruyor artık. İleriki zamanda nasıl olur bilemiyorum. Çünkü ben buna hiç dokunmadım. Yani hiç dokunmadım ben buna. Yaprakları tamamıyla Tutku kendisi şey yaptı, dikti. Hiç elimi sürmedim. Sadece işte bazen bakıyorum, toprağı kuruysa sulamasını söylüyorum. Azıcık bir şey. O kadar. Hiç yani dikmesiyle falan hiç ilgilenmedim. Toprak zaten benim normalde hazırda vardı toprak. Perlitli normal çam toprağı. Bu saksının içindeydi. Kendisi dikti, bakalım ilk denemesi nasıl olacak. Yukarıya çıkmışken size sardunyamın açmış halini de göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz şu rengin güzelliğini? Videoya tam yansımasa da müthiş. Şunu da kuş girmiş geçen gün. Şurada bir sürü tomurcuk vardı. Kırmış üstüne çıkıp. Begonvili de şöyle güneşe koydum. Daha canlandı sanki. Bakalım, bilmiyorum nasıl olacak. Geçen gün bir tane daha çiçek diktim. Telgraf çiçeği. Morlu, yeşilli. Şu zaten biliyorsunuz tırtıldan dolayı budamıştım ben bunu. Bundan çok umutlu değilim. Fatma dedi bende var dedi. Ben sana veririm dedi. Bunu eğer tutarsa şu dal, daldan diktim çünkü. Şöyle güzel bir saksıya, böyle askılı bir saksıya biraz bu bundan, biraz da şu yeşilinden yarım yarım aranjman yapıp dikip böyle aşağı doğru sarkıtmayı planlıyorum. Bakalım olursa. Şunu da tepesine uçurup dikmiştim. Dibi çürümüştü biliyorsunuz. Tutmuş herhalde. Öyle gözüküyor. Filiz vermiş tepesinden. Şöyle akşam yemeğimi de yaptım güzellerim. Akşam yemeğimi de göstereyim. Halışka çorbası yaptım. Bizim geleneksel <laughs> çorbamız. Bugün dedim yemek yapayım biraz bolcana, yiyelim içelim biraz. Epeydir böyle çeşit yemek yapmamıştım. Şöyle dolaptan fasulye çıkardım. Patatesli kıymalı fasulye yaptım.
Millet her gün yapıyor da ben böyle çok çeşitli yemek her gün yapmıyorum. Şöyle de pilavımı yaptım. Tane tane gördüğünüz gibi harika. Bu pirinç Bim'in pirinci. Dışı yeşil olan. Çok güzel oluyor bu. Çok seviyorum ben bunu. Çünkü çok güzel oluyor bir şey pilavı. Normalde ben pirinç pilavını pek tutturamazdım ama yani tutturamam daha doğrusu, çok sık yapmadığım için çok beceremiyorum ama o pirinç güzel oluyor. Akşam yemeğimiz de böyle güzellerim. Şunu da kapatayım ağzını. Evet güzellerim. Gördüğünüz gibi menekşeler böyle yani. Sabah T T Net'le, öğleden sonra yemekle, ondan sonra da sizinle. Bugün de böyle geçti güzellerim. Bu arada o modem sıkıntısını da şeyini niye değiştirmiyorsun falan diye düşünenler olabilir. Modemler dört yüz liraymış. Yani bu teknik servisin, T T Net'in teknik servisinin söylediği fiyat öyle. Yani dışarıdan da alınsa, T T Net'ten de alınsa dört yüz liraymış. Bir de dokuz ay kalmış şeyime, taahhüdümün bitmesine. dört yüz lira vermeyi de çok şey görmedim açıkçası. Onu da belirteyim. Aklınızda olsun, modemler çok pahalı. Her neyse güzellerim. Şimdi Recep'in gelmesine çok az bir zaman kaldı. Ben de şu ışığı sileyim. Akşam da ona tamir ettireyim. Bugün de böyle geçti güzellerim. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olmuştur. Yani çok böyle şey olmadı aslında, geniş kapsamlı tam bir günümü yansıtmadı ama kusura bakmayın, <laughs> bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.